Ama bizde demokratik ortamın olmayışı, insanların işte bizi demin sindirdikleri gibi sindirdikleri için sesimiz çıkmadı. Nasıl depremde boşu boşuna öldüysek bu nükleer santral yüzünden de öleceğiz. Başka ülkelerde altı nokta sekiz depreminde bir tek kişi ölmüyor. Bizim yüz elli bin canımız öldü. elli bin dedikleri yüz elli bin can. Burada da nükleer santralda böyle olacak. Benim ömrüm vefa etmese bu genç, buradaki insanlar görecekler bunu ve bunu bize demişlerdi ve biz bunları dövmüştük diyecek.
Başlayalım.
Başlayayım. Nükleer santrali protestoya gidiyoruz canım benim. Ben yetmiş iki yaşındayım. sekizden beri yollardayım. dört beş kere polisin, jandarmanın psikolojik savaş çevirmelerine takıldık. Başıma ağrılar girdi. Biz Mersin'de santral istemiyoruz. Rusya'nın bir de paçavraların santralini burada istemiyoruz. Rusya o kadar güzelse santral, gitsin kendi ülkesinde kursun. Bu düşmanlık niye yani Türkiye'ye, anlamadım ki. Çocuklarımızın geleceği için Çernobil gibi olmasını istemiyoruz Mersin'in. Onun için nükleer santrale karşıyız. Oraya da protestoya gidiyoruz. Bu defalarca gittiğimiz protestolardan biri. İstemiyoruz. Nükleer santral istemiyoruz.
Neler oldu bir anlatabilir misiniz?
Evet. Bugün biz saat sekizde Mersin'de Balıkçı Barınağı'nın önünde toplandık. Bir otobüs nükleer karşıtı Akkuyu'da bu nükleer yakıtı yükleme töreni neyse, dünyada herhalde böyle komik bir tören başka hiçbir ülkede olmamıştır. Ona, onun için yapılacak törene de bulunmak için geldik. Buraya, onu protesto etmek için geldik. Bu akıl dışı uygulamayı. Ama yoldan buraya gelene kadar bizim buraya gelmemize engel olmak için devletin kolluk güçleri en az altı kere şey yaptılar, G B T sorgulamamızı yaptılar. Sonunda biz şeye geldik kapıya kadar. Kapıda da protestomuza başladık. Anlattık yakıt, daha sant, bitmemiş santrala yakıt getirmenin manasızlığını, buraya nükleer santral yapmanın manasızlığını, bırakın buraya var olan bütün nükleer santrallerin insan ve bütün canlı yaşamına e, verdiği zararı anlatmak için geldik. Ama inanılmaz bir e, insanlık dışı bir müdahaleyle karşılaştık. Hepimizin yaş ortalaması burada elli altmış ve bizi çiğnediler, ittirdiler. Ve en son kendimizi savunmamız, savunurken de arkadaşlarımızın iki üç tanesini de gözaltına aldılar. Şimdi onları bekliyoruz. Halbuki burası iki bin on yılında Ruslarla yapılan anlaşmaya göre artık şu alan Rusya'nın toprağı. İçeride Rusya'nın e, Rusya'nın E, şeyi var, limanı var. Orada istedikleri gibi Avrupa'nın nükleer çöpünü getirecekler ve biz hiçbirimiz bilemeyeceğiz buraya gelen ha, neyin çöpü diye, ne hangi nükleer atık. Tıpkı İngiltere'nin plastik atıklarını Adana'ya getirdikleri gibi, tıpkı aynı onun gibi burayı da bir çöplük yapacaklar. Zaten bu santralın e, çalışması iklim krizinden dolayı çok zor. Denizden alacakları suyla soğutmaya çalışacaklar. Denizin suyu zaten sıcak. Daha yapılırken santralda üç kere çatlak oldu. Buna rağmen yaptılar. Finlandiya'da böyle bir olay oldu. Hemen durdurdular santral yapımını. Ama bizde demokratik ortamın olmayışı, insanların işte bizi demin sindirdikleri gibi sindirdikleri için sesimiz çıkmadı. Nasıl depremde boşu boşuna öldüysek bu nükleer santral yüzünden de öleceğiz. Başka ülkelerde altı nokta sekiz depreminde bir tek kişi ölmüyor. Bizim yüz elli bin canımız öldü. elli bin dedikleri yüz elli bin can. Burada da nükleer santralda böyle olacak. Benim ömrüm vefa etmesi bu genç, buradaki insanlar görecekler bunu ve bunu bize demişlerdi ve biz bunları dövmüştük diyecekler. Çok üzgünüz gerçekten. Yani öfkeyi bırakın, şu öfkem tamamen üzüntüye do-, e, evrildi artık. E, yazıklar olsun. Ben Putin defolacak gidecek, Avrupa onu sokmuyor ülkesine. Avrupa'da savaş suçlusu adam buranın kralı. Bizim ülkemiz yol geçen anı, gelsinler. Rus'u da gelsin, herkes de gelsin. Ve bu insanlar onları korudular, bizi dövdüler. Bunu, bunu, bunu affetmeyeceğiz.